Lyro Games'ten herkese merhabalar. Bu bir önceki videoda temel düzeyde anlattığım yemek sahnesini biraz daha böyle geliştirerek, yani Blender'ın özelliklerini biraz daha kullanarak daha güzel bir sahne, daha güzel bir render çıktısı ortaya koyacağız. Hafiften başlayalım. Bir önceki taktiğin aslında girişte aynısını kullandığımızı söyleyebilirim. Yani bunu böyle ortaya çekip şöyle bir, zaten biliyorsunuzdur, İzlemediyseniz de oran olarak ben şu küçük kareleri kullanıyorum, yani metre başına düşen şeyleri yani. 2 olunca da tam uyuşuyor. Hani hesaplayamadığım için böyle bir şey yaptım, bilmiyorum. Burayı hızlı geçeyim, zaten biliyorsunuz. Şimdi yine bu oranda bir yemek masası için şöyle bir şey yapalım. Ortaya koyduk, büyüttük. Biraz daha büyüttük. Yukarı çektik. Tamamdır. Şunları yine küçültelim. Şimdi masa yapmanın çok daha farklı bir yöntemini göstermeye çalışacağım. Aynı zamanda çok daha hızlı bir şey ortaya çıkacak. Şunu büyüttük, yine ortaya koyduk. Masaya geldik şimdi. Masanın sadece üstü var bizde. Masanın alt kısmına geliyoruz. Şuraya. En altına yani. Loop cut atıyoruz. Şuradan. Edit moddayken yani. Geldik şu bir. Bu da iki. Noktaları seçip hepsini siliyoruz. Sadece bir kısım kalması gerekiyor dikdörtgen olarak. Sildik. Elimizde ne var şu an? Böyle bomboş bir masa parçası var. İç tarafı açık. Şu taraf görünmüyor büyük ihtimalle. Ben buraya bir ayar çekip geliyorum hemen. Evet, ayarı yaptım. Yani ekranın görünmesini ayarladım kendimin. Add Modifier kısmına geldik. Buradan bir ayna ekliyoruz. Ve bunu karşıya da yapıyoruz aynı şekilde. Gördüğünüz gibi yaptığım herhangi bir şey 4 parçaya bölünebiliyor şu an. Hatta şöyle gösterecek olursak alt tarafına geldik. Şu köşeye çektik bunu. Böyle bir şekilde. Ama bunda düzgün bir yöntem var. Şöyle yapacağız. Bunu buraya getirdik. Bunu da şöyle getirdik. Ve şu parçayı aşağı çekiyoruz. Modern bir masa. Güzel. Biraz daha aşağıda olması gerekiyor yine. Tam oturdu mu yan tarafa? Şu an oturdu aynen. Sandalyelere geçelim. Yine sadece şu en baş köşedekini yapacağız. Geldik. Yukarı çıkaralım biraz. Küçültelim. Sandalyede şöyle bir şey düşündüm. Yine aynı diz hizasına getirdik ya. Bunu biraz aşağı getirip şöyle hepsini seçip küçülttüm. Buna da bir yemek 2 diyelim madem. <laughs> Açıldın sen. Bu böyleyken geldik alt kısmına. Aynı şekilde küp ekliyoruz. Ama hani hepsi aynı olmasın diye şöyle bir şey yapacağım ben.
Masayla aynı yöntem aslında ama masayla aynı yöntem ama biraz daha farklı. Geldik şuraya bir tane küp ekledik. Küçülttük bunu. Küp ekledik ya. Ana nesneye geçiyoruz. Yani oturacağımız yere. Shift S yapıyoruz ve 3'e basıyoruz. Sonra buna gelip Set Origin to Cursor diyoruz. Şimdi biz buna modifier'dan ayna eklediğimiz zaman biraz önceki mantığın aynısı olacak. Geldik şöyle yaptık. Bunu aşağı indirdik. Bakalım ne oldu şu an. Bir tık daha gelsem. Bunun üstüne şöyle bir şey yapacağım ben. Bunun üstüne yine sadece bu görünsün. Şurayı olabildiğim kadar küçültüyorum. Ve seçip öbürlerinin kenarına getirdim. Tamam mı? Sonra bu nesneyi aldım. Kopyalayıp yukarı çektim. Yandan nasıl görünüyor? Bir tık daha aşağıda olsa tamam. Sonra herhangi bir ucunu seçip şöyle. Bir dakika, tam olmadı. Şu ucunu seçtim. Geldim böyle. Şurayı küçülttüm. Şöyle olsun, tam simetrik olsun. Sadece bu seçiliyken L ile basıp seçtim burayı. P'ye bastım. Separate edip bunu ayırdım diğerinden. Bir dakika. Şöyle. Bunun orijini kendi yaptım. Yani origin to geometry yaptım. Bu sefer array ekledim. Ve şu arayı biraz daha... Yok bir dakika, bu değilmiş. Şuraya geldim ve bu arayı sıfırladım. Çünkü benimki bu eksende olacak. Eksi 1 yaparsak tam bitişik olmasını istemiyorum. O yüzden biraz daha açacağım. Şu iyidir. Count'u arttıralım biraz. Ve bunun tam hizaya gelmesi için hepsini seçip biraz böyle küçültelim. Tamam mıyız? Ne oldu şimdi? Ahşap bir sandalyesi olan. Böyle olsun ya, sıkıntı yok. En arka kısmına geldim. Şunun. Bunu 6 yapalım. Çok oldu 7. Tamam. Bunu biraz daha büyütürsek şöyle. Yandan bakalım. Bunu şöyle de büyütelim biraz. Tamam mıyız? Kimse görmedi. Şunu 7 yaptık geri. Add modifier'ımı onayladım ve şu uç kısma gelip bunu yükseltiyorum. Extrude'la. Buna nasıl bir tasarım yapsak iyi olur. Bu sadece buraya mı bağlı? Aynen. P yapalım o zaman. Geldim buraya, Ctrl R yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 olsun. Loop cut. Bu köşeye gelsin. Bir tane daha loop cut. Bu da bu köşeye gelsin. Şimdi şurayı yükselttim. İki taraftan. Şu araya gelip tekrar bir loop cut atıyoruz.
Bunun nasıl olması lazım? 1, 2, 2, 4, 6. Çift sayı olması lazım. Şu iyi sanırım ya. 2, 4. Bir dakika şöyle yapayım. 4, 6, 8. Böyle iyidir. Geldim şuraya. 2, 4, 6, 8. Bunları da yukarı taşıdım. Ama şöyle olsun. Bunları kendi ekseninde küçülteceğiz. O yüzden Individual Origins diyelim. Ve şöyle küçültelim. Tamam mıyız? Bunları yukarı kaldırdık. Sonra bunlarla aynı hizaya gelmesini yapalım ya. Şöyle olursa biraz daha büyük. Abi sonra şunu seçtim. Sadece bunu. Bunu getirdim buradan. Şöylece büyüttüm. Şu aradakileri seçelim şöyle bir. X ekseninde bunları aynı orana getirdim. Şöyle. Sonra dışarıdan herhangi bir noktayı seçip biraz yükseltip şöyle bir üst taraf yaptım. Ve şunların noktasını birleştirdim. Aradakileri de birleştirmek gerekiyor da şu an üşendim onu yapmaya. Şöyle bir sandalye olsun. Hatta üstünü biraz daha yükseltebiliriz. Böyle iyidir. Tamam. Bunları birleştiriyoruz şimdi. Alt taraf array. Ama bir şey dikkat edin. Bu aynalıyken diğerlerine etki eder. O yüzden bunu onaylıyoruz. Hepsini seçtik ve Ctrl J yaptık. Tek bir nesne oldu bu. Şimdi bunu diğer taraflara taşıyalım. Şöyle geldik. R90. Oha, ilk defa doğru yaptım. Önce denemiştim, farklı olmuştu. Biraz daha ortaya gelin siz. Karşıya aldım. Bir daha R180. Şunu aldım. Tekte yapabilir miyim sizce bunu? 270 olması lazım bence. R, Z, 270. Hadi be, ters oldu. R, Z, 90. Peki. Ters olunca fark ediyor tabii. Şimdi bunlar da bitti. Hepsini seçelim şöyle bir. Bir tık daha yüksek olsanız iyi olur gibi. O yüzden şöyle yapacağım. Şurayı seçtim, yukarı kaldırdım. Tamam mıyız? Şimdi masamızın üstüne bir örtü ekleyeceğiz. Bunu da Cloth özelliğini kullanarak yapıyoruz. Geldim, masanın üstündeyken Shift S ve 3 yaptım. Buraya bir tane plane ekledim. Ve bunu yükseltip biraz büyüttüm. Masanın kenarlarından biraz daha çıkık olması gerekiyor bunun. Yani şöyle düşünürsek masayı. Tam sandalyelerin uç kısmına yani. Şu an hiçbir şey olmuyor çünkü eklemedik.
Geldik buraya. Masanın bu üstünü biraz daha yukarı kaldıralım. Çünkü düşecek ya. Fizik kısmına geldik. Fizik kısmına geldik. Buradan Cloth diyoruz. Alt taraftakini de collision yapıyoruz. Çünkü buna değecek yani. Deyince de kumaşımsı bir şeyler oluşturuyor. Kaliteyi biraz arttırdık. Şu tension'ı 10 yapalım. Compression'ı 10 yapalım. Başka bir ayar yok sanırım. Hatırladım bunlar yani. Geldik. Başlatalım bir animasyon, ne olacak? Aa, subdivide yapmadık, bir saniye. Birkaç kere subdivide yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen oturmaya başladım. Bu da yetmedi. Bir tur daha yapalım. Ve geldik. Sadece bunu görmek istiyorum. Düzgün bir şekilde olana kadar bunu yapmaya devam ediyoruz. Şunu nokta 2 yap. Nokta 1 miydi ya? Standart bir ayarı vardı bunun. Yükseltirsek ne oluyor? Nokta 6 yapalım mesela. Bir de bu haldeyken geldik ya buraya. Add Modifier kısmından bir Triangulate ekliyoruz. Üçgenleştirme yani. Bu durumdayken olmaz. Bunu üste getirmemiz lazım. Ve tekrar. Gördüğünüz gibi biraz daha böyle soluk bir şey ortaya çıktı. Şu iyidir bence. Yani. Kenarlar da tam oturdu. Bunu onaylıyoruz. Ve diğerini de. Çıkalım şimdi şuradan. Masa örtüsünü biraz daha yukarı kaldırıp büyütüyoruz. Ve bir tık şöyle. Bunu da mesela bir tanesini yapıp diğerlerinin hepsini aktarmak istiyorum. O yüzden baş köşeden başlayalım yine. <laughs> Getirdik bunu buraya. Bunlar farklı objelermiş o. Yes. Bunun üstüne geldim, bu nesnenin üstüne. Bir tane silindir ekliyorum. Bir önceki videoda olduğu gibi aynı. Ve bunu şöyle yaparsak daha iyi olacaktır. Yok, böyle değil, bir dakika. Şunu sildik. Bunun üstüne geldik. Hı, tamam, şimdi oldu. Bunun üstüne bir tane silindir yapalım şöyle. Ve üstünde dursun. Alt tarafı biraz daha aşağı getirdik. Üst tarafı inset yaptık. Bir tık aşağı indirdik. Bu bizim servis tabağımız olacak, o yüzden büyütelim bir tık şuraya. Ve şuraya halsiz gibi olmasın, biraz daha böyle düzenli görünsün. Bunun aynısından bir tane yukarı taşıyoruz. Tam üstünde olması gerekiyor, bakayım ya.
Herhalde şurası, tamam. Bunu küçültelim. Bir üstünde kase olsun. Bunu da küçültelim ve Z'sini yükseltip şöyle koyalım. Tamam mıyız? Oldu gibi ya. Şimdi bunun yanına bardak ekleyelim bir tane. Ama şu moddayken. Bardağı nasıl yapabiliriz? Silindir olsun. Yukarı çıkıp küçültelim şöyle. Kadeh bardağı düşününce çok aşırı uzun olur gibime geldi. O yüzden böyle yapalım. Küçülttük, küçülttük. Hayır, bunu bir insan içecek. O yüzden şöyle olsa. Bunu geldik. Inset. İnce bir şey olsun. Aşağı indirdik. İnsan içecek demiştik. O yüzden küçültelim şöyle. Tamam mıyız? Okey. Şimdi bu nesneyi diğer tarafa geçirmeden önce kaşık da yapalım. Çatal pardon. Çatal. Çatal istiyorum nedense. Geldik. Bunu küçülttük. Çatal da şöyle olsun. Şimdi yemeği yiyecek ya. Düşünelim bir nasıl yer. Getirdik, şöyle alır. Bir tık daha uzun olsun ya. Şöyle. Tamam. Şimdi çatal kısmına çatal şekline geçiyoruz. Şunu seçtik şöyle. E tuşuna bastık. Şöyle büyüttük. Bir tur daha büyütelim. Şuraya K tuşuyla ya da şöyle mi yapsak ya direkt? Şu an 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2, bir dakika. Kafam karıştı. 1 2 3, tamam. Şu an iyi. Tamam. Geldik şu uçlara. Bunları dışarı çıkarttık. Uçların da şöyle değil böyle. Individual küçülttük. Tamamdır. Biraz tırpala benzedi ama şöyle yaparsak düzelecektir. Ve şu kısmını içeri alırsak biraz daha çatal gibi görünür. Tamam mıyız? Bitti. Bu nesneyi boyayalım geçirmeden önce. Şunu geri materyal yaptık. Ve madem boyayacağız, şunu da büyütmemiz gerekiyor ve şöyleyken şöyle yapıp Şöyle yapmamız gerekiyor ve smooth. Tamam. Boyama kısmında nasıl bir şey düşünebiliriz? Bakayım şöyle bir. Burayı ne? Turuncu demişim. Kahverengi olur. Şöyle geçelim bir. Şu an kahverengi güzelmiş. Başka bir renk. Bu da yine turuncumsu bir şey olsun. Hepsini dağıtalım bir şöyle. Masanın rengi de şey, bir dakika. Turuncu olmasın ya. Önceki de turuncuydu. Şunu açalım bu sefer. Tamam mı? Bunun rengi de tek renk olmasın. Tekstür boyamaya geçelim şöyle. Renk kısmına geldik. Buna bir renk verelim şöyle. Şöyle bir şey olsun. Metalik iyidir. Renk biraz ortaya çıksın. Bir şunu da şöyle yapalım. Bakalım bir ne oldu. Buraya bir kamera gelsin. Şuradan mı gelecekti? Şöyle sanırım. Kamera ekleyelim. Aynı açıyı yakalayabilir miyiz? Bilmiyorum tam da. Benzer olsun ya, fark etmez. Tamam. Render'da şu an hiçbir şey görünmüyor tahmin ettiğiniz gibi. Ha, bir dakika, şunları ayarlayacaktık. Dur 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 dur. Geldik. Bunun rengi alt taraf yine siyah olsun. 2-3 tane materyal ekleyeceğiz burada. Alt taraf siyah. Orta kısım biraz daha böyle beyazımsı bir şey. Hatta şöyle olsun. 1, 2, 3 assign diyelim. Şunla bu assign. Bunu biraz daha küçültelim ki ortada olduğu belli olsun. Ve çatal da metal olsun böyle. Metalik renk. Metalik rengi de şöyle verebiliriz. Buna bir smooth atalım. Şimdi bunu diğer taraflara da vereceğiz. O yüzden şöyle verelim. Tür. Bardak da mı metalik olsa ya? Metal bir bardak. Hani glassımsı gibi görünüyor. Getirdik. Şunu 90. Orta kısmı da ne yapalım bir düşünelim. Şamdan olsun iki tane. Romantik bir 6 kişilik yemek. Şamdan da şöyle yapalım.
Geldik. Biraz sessiz oldu. Geldik şöyle. Aynısından karşı da gelecek. O yüzden rahatlıkla yapabiliriz. Şöyle dursun. Biraz daha küçülebilir. Mum iyi gibi. Biraz daha şöyle yaparsak. Üst tarafına da Bevel'dan şöyle yapalım. Bunun rengi tabak rengiyle aynı olsun. Şu muydu? Tamam. Buradan sonrası da bir dakika. Şu yani. Şöyle gelsin ve bunu seçtikten sonra burayı seçip yeni materyal ve siyah assign diyoruz. Muma biraz daha benzedi gibi ama tuzluk oldu, alt tarafından düzeltelim şöyle. Tamamdır. Aynısından bir tane de yan tarafa veriyorum ve bunları komple tutup, bir dakika, bir şey unuttum. Bunun ucuna bir tane şöyle bir spire ekleyelim. Spire'ı küçülttüm, küçülttüm. Büyüttüm şöyle. Biraz daha büyüttüm. Dalgalanma olsun. Şöyle görünsün. Bir dakika. Bunu aldım. Aynısından şuraya verdim. Bu da böyle gelsin. Gerçi mantık olarak öyle olmaz, bir saniye. Şöyle olsun. Ortasında mısın? Evet. Sen de öyle. İkisini seçtim şöyle. Buradan materyal kısmına geldim. New dedim yine. Aşağı indim, indim. Emisyon var burada. Emisyonu fullledim şöyle. Renginde sarımsı bir şey yaptım. Şunu biraz azalttım ve strength gücünü yükselttim. Sadece bunda oldu. Çünkü böyle yapmadık. Şimdi bakalım. Daha iyi görünüyor gibi sanki. Ama bir şey eksik. Eevee'de şunu 64 yaparsak Ambience Occlusion'ı açıp böyle miydi? Bir dakika. Yine unutmayacağım, bir saniye. Bloom muydu yoksa? Bloom'muş. Şöyle bakarsak. Evet, mumları yaktık arkadaşlar. Bunları aldık şöyle. Aynısından şuraya getirdik. Ortaya da bir çiçek yapalım ya. Boş durmasın. Ve şu rengi değiştirelim. Tuhaf duruyor. Rengi ne yapalım?
Kırmızı olsun ya, full kırmızı. Metalini biraz arttıralım şöyle. Shantint speküler çıkmasın ortaya. Smooth. Oranı yapabiliriz umarım. Yes. Yanıyormuş gibi görünüyor. Tamam. Bakalım tekrar. Ya böyle çok yapmacık oldu bence şu. Bunu silip şuradan area yapalım yine. Hatta bir dakika. Dur. Aklıma güzel bir şey geldi. 400. 90. Öncekiyle aynı taktik ama biraz daha farklı. Şimdi anlayacaksınız demek istediğimi. Geldik ya buraya. Şunu 400 ya bu. 250 yapsak biraz daha küçülür. Şunu da bir 250 yapalım. Ve şunu küçültüp aşağı getirip ya şu an tam yerinde mi bakmam lazım. Güzel. Biraz daha küçült. Bunun rengini full sarı yapıyoruz. Ve aynısından yan tarafta ekliyoruz şöyle. Ve bu ikisini aşağı indirip küçültüyoruz. Tamam. Arka plan rengini de siyah yapalım. Ya da siyah çok fazla oldu. Şöyle bir renk ne olsun? Morumsu bir şey olsun ya şöyle. Bakalım şöyle. Yani görünürde güzel de. Şurası biraz fazla olmuş gibi. Bunun rengini ne yapsak? Mavi olsun. Şu tarafta kırmızı olsun. Biraz daha iyi gibi. Ve şu üst taraftaki renkler. Şu an göremediğimiz. Tamamdır. Cycles'da nasıl görünecek merak ettim. Yani aynı gibi. Denoise'ı açarsak. Şu kısım çok koyu açık olmuş ya. Ben buranın rengini değiştireyim. Şimdi render sürecine geçelim. Bakalım ortaya ne çıkacak. Şunları bir 256 yapayım. Bekliyoruz. Evet, görsel hazır. Şimdi bu bir önceki videoda yaptığımız basit çalışmaydı. Böyle işte masa, sandalye, tabak modelleme. Bu da şu an bu videoda yaptığımız. Her şey bir tık daha detaylı. Yeni teknikler kullanılmış.
Ve sanki bardaklar niye havada ya? Ufak bir hata olmuş. O şey herhalde kumaşı aşağı getirince, dur onu düzelteyim ben. Öyle görünmesini istemem. Geldik. Yaparken herhalde gözümüzden kaçmış. Gel abi şimdi. O bir öncekiydi. Bu da şimdi yaptım. Mumların biraz daha görünüşünü arttırdım. Kenardaki ışıkları biraz küçülttüm. Hani yemek ortamı daha belli olsun diye. Daha görünür bir hata yok gibi. Bu video da böyleydi. Umarım faydalı bir video olmuştur izleyen arkadaşlar için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.